Arkadaşlar Esila hasta oldu. İyi misin Esila'cığım?
İyiyim.
Ne taktılar sana öyle?
Serum. Bakın abla da gülen yüz çizdi.
Anlatsana birazcık. Aa evet. Hemşire abla Esila'ya gülen yüz çizdi.
Evden geliyoruz değil mi anne?
Evet anneciğim.
Annem işteyken hasta olmuştum, yatıyordum. O yüzden doktora gittik değil mi anne?
Evet Esila'cığım.
Gıdıklayan doktora.
Gıdıklayan doktora. Bizim bir doktor amcamız var. Böyle gıdı gıdı yapıyor değil mi Esila'cığım?
Gıdıklayan doktor. Bakın burada da.
Bakın Esila'nın, bakın serumuna bakın Esila'nın. Aa kuzucuğum benim. Ama iyisin ama şimdi değil mi?
Evet. Serum iğne yaptılar ama çok acımadı.
Ama seni tebrik ediyorum biliyor musun Esila, çok cesurdun.
Ama buradan kaçamadık.
<laughs> Kaçamadık evet, bu sefer kaçamadık. Ama sanki biraz da iyi oldu gibi kaçamamamız. Değil mi?
Anne, teneffüste de yemekhanede çekelim mi video?
Efendim? Kantinde. Tamam, serumumuz bitsin.
Kantinde çekelim.
Esila bugün hiçbir şey yemediği için biz kantine gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz Esila'yla.
Bakın arkadaşlar. Burada böyle var.
Aa Esila bir kaldırsana kendini.
Tamam, kaldırayım.
Woo. <laughs> Arkadaşlar Esila'ya bakar mısınız? Esila kendini kaldırıyor. Yatağını oynatıyor. Oynat bakalım bir daha Esila'cık. Hops. <laughs> Hops. Hops.
Birazcık da yukarı kaldırıyorum.
İyi mi? <laughs>
Bakın şu kabak şişimi yapacaktım ama gelmedi. Bakın burası da ne?
Bir numaralı oda.
Bir numara.
Esila bir numaralı oda.
Burada da ışık var, yeşil ışık.
Evet, Esila bir numaralı odada kalıyor.
Evet, burada da nasıl soğukluk olduğunu ölçüyoruz.
Klima.
Klima yani.
İyisin değil mi Esila'cığım?
Bak yukarıda klima var.
Evet. <laughs>
Birazcık soğukluk verir misin anne? Çok terledim.
Tamam aşkım, veririm. Sen kendini iyi hissediyor musun bebeğim?
Evet, biraz iyi yapıyorum.
Tamam.
Serum bittikten sonra
Kantine gideriz, bir şeyler yeriz.
bunu çıkartmayız. Babam gelince çıkartırız değil mi anne?
Yok.
Birazdan babam gelecek.
Aha, baban eve gelir. O gelene kadar biz eve gideriz. Onu ben çıkartırım yine. Her zamanki gibi, tamam mı?
Çıkar ama evde çıkartalım.
Ama onu eve öyle gitmemize izin vermezler.
Anne, o zaman
Onu elimizde ben çıkartırım, olur mu?
tekerlekli sandalyeye binelim, öyle çıkartalım.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Babam gelene kadar beni gezdirirsin tekerlekli sandalyede.
Tamam, olur, öyle yaparız.
Evet.
İyi misin?
İyiyim.
Bir tane, bu da normal su değil mi anne?
Bir tane ağrı kesici.
Bir tane de normal su.
Yok aşkım, o vitamini.
İlaçlı su yani.
Evet, ilaçlı su, evet. <laughs>
Bir su diyorum, bir ilaçlı su diyor.
Olabilir, şaşırmış olabilirsin. Evet, arkadaşlara ne diyoruz Esila'cığım?
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Karnım yukarı kaldırıyorum.
Evet. Ops.
Çünkü annemi görmek için yakından değil mi?
<laughs> Evet annem. Güzel bebeğim benim. Seni çok seviyorum.
Aşağı indireyim.
Öbür taraftan yukarıya. Sen ne yapıyorsun orada ya?
<laughs>
Buradan indireceksin galiba kendini böyle.
Yeter, yeter.
<laughs>
Birazcık yukarı kaldır. Çıktık. Çıktık bir roman odamda, adamımda, değil mi?
Evet, biz şimdi odamızdan çıktık arkadaşlar.
Evet.
Doktorun yanına tekrardan gireceğiz. Ve
Gıdıklayan doktor.
gıdıklayan doktor, evet. <laughs> Esila burada tekerlekli sandalyesinde çizgi filmini izliyor. Ve doktor beyi bekliyor. Değil mi Esila'cığım?
Ben de gıdıklayan doktor.
Evet, hem de gıdıklayan doktor. Peki iyi misin Esila? İyisin, iyi. <laughs>
Bakın burada ayaklarımızı koymak için.
Bakalım. Ha, bak ayaklarımızı koymak için.
Böyle yap.
<laughs> Yerim seni.
Annem buraya çıkmam için yardım et.
Evet aşkım.
Annem her şeye yardım eder.
Evet, anneler çocuklarına hep yardımcı olurlar.
Evet. Ama doktordan kaçamadık değil mi?
Evet, doktordan kaçamadık maalesef.
Ama yine de çok acıdı.
Evet, sen çok cesurdun gerçekten. Evet.
Burada Esila Akbaşak yazıyor.
Evet, Esila Akbaşak yazıyor.
Burada kanımı emiyor.
Kanını emiyor.